Değerli arkadaşlar, merhabalar. Doktor Eyüp Yılmaz, sizin Doktor Fit olarak tanıdığınız Eyüp Yılmaz bugün bizim konuğumuz. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Nasılsınız?
Teşekkür ederim. Çok sağ olun. Sizler de iyisiniz.
Hayırlı olsun diyelim kitabınız. Yeni göz bebeğiniz yeni çıktı galiba, değil mi?
Evet.
Arkadaşlar şöyle göstereyim size. Ekranda da büyükçe görebileceksiniz zaten. Beden temizliğini biraz biz hani el temizliği, işte bedenin o derinin temizliği noktasında düşünürüz. Ya da kalbi temizlik noktasında düşünürüz. Ama bu başka bir şey arkadaşlar. Burada ben organ temizliğine dikkat çekmek istiyorum. Çünkü beden temizliği dediğimiz zaman şöyle ara başlıklarını sizlerle paylaşayım. Bakın bence çok önemli. Bağırsak temizliği diyor mesela. Karaciğer temizliği diyor. Ağır metallerin temizlenmesi diyor. Bunlar neden önemli? Aslında biriktirdiğimiz hastalıkların demek istiyorum, temelinde hep bu yapılmayan temizlikler yatıyor. Yanlış mıyım hocam?
Evet.
Neden temizlik?
Doğru. Neden temizlik? Çünkü insan niye hastalanır? İnsanın hastalık sebebi nedir? İnsanın neden hastalıkların büyük çoğunluğu, kronik hastalıkların büyük çoğunluğu kırklı yaşlardan sonra başlar. Yani kırk yaşından önce yedikleriyle kırk yaşından sonra yedikleri pek değişmez.
Değişmez, evet.
Çoğu aynı iken bir süre sonra bir bakıyorsunuz etrafınızdaki arkadaşlarınız, dostlarınız tek tek artık böyle düşmüş kaleler gibi bir bakmışsınız kocaman bir beden, asla hasta olmaz, asla kanser olmaz, asla diyabet yakıştırmayacağın bir insan senin yanına gelip ya Emre ben biliyor musun bugün doktora gittim benim diyabet olduğumu söyledi. Ya Emre bak benim kanser olduğumu söyledi. Bu haberleri duyduğunuzda aklınıza gelmesi istediğim şey şu. Beden yılların birikimi olan atıklarının temizliğiyle ilgili süreçlerde bir yere tıkandı. Gıdaların oluşturduğu atıklar, duyguların oluşturduğu atıklar, yaşam alanlarının oluşturduğu atıkları da hesaba katacaksınız. İşte o zaman bu kitap temel olarak bütün bunların farkındalığını ve bunların nasıl temizlenebileceğiyle ilgili ipuçlarını uygulama rehberi olarak sunmaya çalıştı.
Hı hı.
Yani neden? Çünkü biz bedenen atıkların oluşturduğu hasarlarla hastalanırız. Atıkları fark eder, temizlemeyi öğrenerek hem hastalıkların önüne geçmeyi başarırız, hem daha genç görünürüz, hem daha sağlık ve afiyet içerisinde bir yarınları, yaşları atlar götürürüz. Yani bizim en bariz problemimiz atıktır ve bu atık sürecini yönetmeyi öğrenmek zorundayız. Ben bunu İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin İSKİ'nin yaptığı işe benzetirim.
Hmm.
Eğer İSKİ gayet düzgün çalışmasını bozar ve ana bölgelerdeki temizliklerini ihmal edecek olsaydı bu şehir üç günde kokardı.
Evet, yaşanmaz hale gelirdi.
Biz bedenin atık süreçlerini aynı felsefeyle bakarız. Bizler sürekli yemekler yeriz. Yediğimiz her yemeğin bir atığı olduğunu bilmeyiz. Zannederiz ki tek atık büyük abdestin atıklarıdır. Halbuki verdiğiniz nefes de bir atıktır, idrar da bir atıktır, ter de bir atıktır. Bir atığı atmak üzere çaba gösterir. Fakat bunların yetersiz kaldığı yerde neler olur? İşte o sorunun cevabı yaşlanma, kanser, hastalıklar ve yorgunluk, halsizlik. Yorgunluk nedir diye sorsan Emre, Emrah, çünkü yorgunluk fizyolojinin enerji temin problemidir. Yani bir şirketin çekini ödemedeki yaşadığı sorunlardır. Belki finansı vardır, ulaşamamaktadır. Belki de finansı tükenmiştir. Bizim çoğumuzun problemi finans var ama ulaşamıyoruz. Yani finans ne? Göbekteki yağlar, kalçadaki yağlar ama ulaşamıyoruz, kullanamıyoruz. Aslında benim, yani dersiniz ya, bu ülkenin binlerce e, yıllık yetecek işte efendim doğalgaz rezervleri var. Var. Petrolleri var, var. Altınları var, var. Borları var, var. Hadi kullan. Buradaki tıkaçlardır işte bahsettiğimiz olaylar. Hmm. Fizyolojinin enerji kaynaklarına ulaşamamasıdır yorgunluk, fakirlik, zavallılık, halsizlik. Bunlar aynı ifadelerdir. Yani bir toplumun haliyle bir beden hali arasında aman aman bir fark görmeyin. Enerji yönetimi, atık yönetimi, insan hayatının en temel bilmesi gereken bir konudur. Bugün seninle sohbetim ilkokul çocuklarına öğretilebilecek kadar basit bir konudur. Yani bir ilkokul çocuğu yediği bir gıdanın ne tür bir atık üretebileceğini ve bunun nasıl temizlemesi gerektiğiyle ilgili bilgiyi öğrenmek çok zor olmasa gerek. Basit bir konu. Bu duyguyu bir çocuğa öğretebilseydik ne olurdu? Yediğinin sorumluluğu başlardı. Yediklerine karşı bir sorumluluk. Ya ben bunu yedim. E bunun oluşturacağı atıklar nereye gidecek, nasıl temizlenecek sorusunun cevabını öğrettim. O çocuk bunun hesabını yapmayı öğrenecekti. Biz ne öğretiyoruz? Kalori hesapları öğretiyoruz. Hı hı. Kalori hesaplarıyla kalori olarak aldığım besinin besin değerliliği, fonksiyonelitesiyle ilgili hiçbir bilgi yok ortada. Bir meyve suyunun besin kalorisiyle, besin değerlilikleriyle o meyvenin kendisinin besin değerliliklerini karşılaştırdığınızda aynı şeyleri göreceksiniz. Ama fizyolojideki çalışma sonuçları aynı mı? Bambaşka bir dünya var orada. Yani birisi bedeni kirletir, öbürü bedeni temizler.
Ama baktığında çocuk bu ikisi arasındaki farkı kitaplarda öğrenemez. Meyve suyu da bir meyvenin suyu. Ne istiyorsun diye sorarlar sana. Canlılık istiyorum. Fonksiyonelite istiyorum. İşe yararlılık istiyorum. İşe yarayacak mı sorusunun cevabını arıyorum. Bu sorunun cevabıdır işte söz konusu olan bedendeki atıkları anlamak, temizlemek konularını. Dolayısıyla ben e, dürüst olmak gerekirse daha önce beslenerek iyileş, kalıcı kilo ver, hızlı yaşlanan on sekiz hata kitaplarında bu düzeyde bir uygulama rehberi oluşturamamıştım. Ama bu kitapta amacım buydu. Bir uygulama rehberi oluşturmak.
Ya çok ilginç ama yani e, İSKİ'ye benzetmeniz bence çok ilginç. Gerçekten de İSKİ eğer görevini yapmazsa ne olur?
Ne olur?
Hayat durur, yaşanmaz hale gelir şehir, koku e, yayılır, her yer çöp içinde olur, uzuvlar çalışmaz hale gelir, diğer uzuvlar. Yani e, tam da bu noktada sormak gerekir diye düşünüyorum. Bahsettiğiniz bu temizlik, şimdi benim aklıma ilk çağrışım yaptığı yer bağırsaklar. Bağırsaklardan mı başlar yoksa başka bir yerden başlar?
<laughs> Temizlik ağızdan başlar.
Ağızdan.
Önce temiz bir besin bulmayı öğrenmeliyiz.
Hmm.
Kirlenmemeyi. İç, tabii ki mümkün.
Mümkün mü böyle bir şey?
Mümkün olduğunu düşünmediğim hiçbir şeyi kaleme almayı sevmem. Mümkün. Önce temiz şeyleri bulmayı öğrenmeliyiz. Kirlenmemeyi. Sonra midenin gücünü kullanmayı öğrenmeliyiz Emrah.
Hı hı.
Bir insan yediği besinlerin mide gücüyle buluşması, midenin bir yaşam gücü kaynağı olduğunu bilmesi gerekmektedir. Midenin gücünü kıran davranış hatalarının farkındalığında yaşamalıdır. Nedir bunların başı? Yemekte çok su içmek mesela. Midenin asidinin gücünü kırar.
Hı hı.
Mesela nedir? Çok fazla çeşit karıştırmak. Nedir mesela? Çok fazla doygunluk düzeyine girmek. Yani aşırı yemek. Bu midenin zafiyet sebebidir. Mide zafiyeti yaşadığın zaman sindirim yarım kalır. Yarım kalan sindirilmemiş besinler bağırsakta problem oluşturur. Bağırsakta da artık zincirleme sorunlar başlatır size. Dolayısıyla
Midemize iyi davranmıyoruz diyebilir miyiz hocam?
yani yani davranıyor olsaydık bugün otuz milyon insan mide koruma adı verdikleri aslında midenin çalışma dinamiğini bozan ilaçları kullanıyor olmazdı. otuz milyon insan mide ilaçlarıyla yaşıyor.
Çok ciddi bir rakam.
Ceplerinden zaten nerede gitsen midesinde, e, cebinde mide ilacı taşıyan insanlar görebiliyorsun.
Her evde bir mide koruyucu var şu anda. Her evde.
İstatistikler bunu söylüyor, evet.
Biz midemize iyi davranmış olsak aslında bahsettiğiniz diğer temizliğe de gerek kalmayacak. Buradan mı?
Yok, yok, yok. E, bu yetmiyor. E, siz, siz en temiz gıdaları yeseniz.
Neden yetmiyor hocam? Evet.
Önce yani mideyi güçlendirmiş bile olsanız bundan sonraki süreç temiz gıdaların sindiriminin atık ürünleri başlar size.
Sonuçta eski o kanalizasyon çalışıyor. Çalışmak zorunda. İçinde çok ağır bir atık geçmesi de mümkün. Daha makbul bir atığın geçmesi de mümkün. İlk adım atığın geçişini makbul hale getirmek. Yani yönetilebilir yapmak. O yönetilebilir hale getirmekle ilgili süreci yönet, yapman lazım. Sonraki basamak, siz en sağlıklı eti, en sağlıklı peyniri, en sağlıklı ekmeği, en sağlıklı yumurtayı da bulsanız, sizin yapmanız gereken şey, sizin yapmanız gereken şey onun bir atık üreteceğini unutmamaktır.
Hmm.
En sağlıklısı bile atık üretir. Yağları yakma sürecinde de atıklar üretir. Proteinlerden de atıklar üretirsin. Karbonhidratlardan. Bakın en iyisindesiniz ama düşünün. Kötü olanı yemişseniz zaten bunu artık e, konuşmaya gerek yok. Yani o zaman gıdanın yanmasından elde edilen atıklar ayrı bir konu, gıdanın bozukluğundan kaynaklanan atıklar ayrı bir konudur.
Hı hı.
Kötü bir besinin oluşturduğu atık, temiz bir besinin oluşturduğu atığa benzemez. Hani şöyle düşün, bir aracınız var, mazotla çalışıyor. Ama gidip buna yağ koysanız, yanmış yağlar kullanılır ya bu işe.
Hı hı.
Araç yine çalışır mı?
Çalışmaz.
Çalışır.
Çalışıyor mu?
Çalışıyor.
Ha, denemedim.
Ama nasıl çalışıyor?
<laughs>
Aracın ömrünü kısaltarak çalışıyor.
Hmm.
Çalışma herhangi bir şekilde durmuyor. Onunla da çalışıyor. Ancak aracın ömrünü kısaltarak çalışır. beş yıl gidecek araç üç yılda ömrünü tamamlar hale geliyor.
Hı hı.
Onlar da kar hesabı yapıyor. Motoru reklam etme hesabı yapıyor. Karlı buluyorsa çalıştırıyor öyle şekilde. Yani fizyoloji de böyledir. Bizler temiz gıdalarla beslendiğimiz zaman elbette ki atığı yönetmek daha kolay. Atık yönetimi daha basitleşir. Bir bağırsağın ana problemi şöyle Emrah. Bir, villus yapıları dediğimiz emici hücre grupları vardır. Bunlar atrofiye uğruyor. Bunların arasında mezozom dediğimiz geçirgenlikle ilgili problemler oluyor. Bir de bu aralarda çalışan işçiler, probiyotikler vardır. Bu probiyotiklerin renkliliği, çeşitliliği ve bu probiyotiklerin canlılığı bizim için buradaki yediğimiz gıdaların gerçek anlamda emilebilirliğini sağlamaktadır.
Hmm.
O zaman sen bana şunu soruyorsun. Buradaki ana sorun atrofi var mı? Yani emici hücreler düzgün çalışıyor mu? Üzerinde kalın bir mukus tabakası varsa çalışmaz.
Bunun bir temizlenmesi lazım. Eğer ki yoğunlaştırılmış paraziter hastalıklar geçirmişse bu parazitler her tarafı tıkamıştır.
Hı hı.
Temizlenmesi lazım. Eğer buradaki geçirgenlikle ait problemler varsa buradaki geçirgene ait onarımların gerçekleşmesi lazım. Eğer ki siz buradaki probiyotiklerden zayıfsanız zenginleştirmeniz lazım. Bütün bunların her biri gerçekten belirli bir sistematikle, belli bir programla yapılması lazım. Yani en sondakini en başa yapıp en baştakini en sona alırsanız yine işleriniz yarım kalır. Yarım kalır. Bu yüzden önce prensip olarak temel atıkları temizlemeniz gerekiyor.
Temel atık dediğiniz.
Yani tıkaçları temizlemeniz lazım. Yani gaytanın düzenli akışını bir başarın. Bu birinci hedefiniz. İkinci hedefiniz, mukus tabakasında olası bir kalınlaşma olup olmadığından emin değilseniz bile orayı da temizleyecek bir beslenme ve bir besin desteğine ihtiyacınız var. Burada Mineral Plus dediğimiz böyle yüksek miktarda çeşitli mineral, özellikle magnezyum türevlerinin zenginliğiyle elde edilen bir ürün kullanılabilir. Dropid denen bir ürün kullanılabilir. Ama bunları ben şöyle yapıyorum. Önce radikal bir temizlik gerektiği için Mineral Plus çok daha radikal bir sonuç verir bana. Sonraki süreçte dördüncü günden sonra bağırsakların ritminin devamı için Dropi'ye geçiş yaparım. Bu temizliği yaptım. Orada ne olur? Burada parazitlerin oluşturduğu bir yük vardır bağırsaklarda. Çoğumuz bunun farkında değiliz. Çocukluk döneminde her birimizin bağırsakları ile ilgili ciddi anlamda sorunlar yaşadık.
Hı hı.
Her birimizin yastıklarına sular aktı. Her birimizin ağzı şapırdadı. Yani bizler bu problemleri yaşıyoruz zaten. Yaşadığımız bu problem parazitin bir işaretiydi. Yani yıllarca bu parazitlerle beraber yaşadık. Çocukluk döneminde bunlar birçoğu zaman gelişme geriliği yaptı. Birçoğu zaman çocuklarda astım sorunlarına dönüştü. Çünkü immünoglobulin E aktivitesi eozinofil hücre artışına sebebiyet veriyor. Bu da akciğerlerde bronkodilatasyona engel oluyor. Çünkü sıvı toplanıyor. Akciğerlerin nefes alışını azaltıyor. Çocuğun da akciğeri küçücük olduğundan dolayı buradaki o aktivasyon bir astım atağı gibi gösterilir.
Hmm.
Bu immünoglobulin artışı bu parazitlere bağlı burun ve sinüsler kapanır. Çocuklar ağzı açık yatarlar. Ağzı açık yatan bu çocukların sinüslerinden midelerine akış başlar. Bu akışa bağlı bir midede Kusma refleksi, bulantı refleksi ve sonrasında yemek yeme ile ilgili iştahsızlık oluşturur. Buna bağlı da doğal olarak kabızlık oluşturur. Biz deriz ki bir çocuğun burnu veyahut da büyük abdestindeki akış kesintiye uğrarsa hastadır bu çocuk. Yani karın ağrısı, bulantı ve söz konusu olan şiddetli bu zayıflama, kilo alamama problemi yaşayan çocukların ekseriyetinde bu sorunlar vardır. Bu sorunları fark edemeyen aileler faturayı otitle öderler. Orta kulak iltihabıyla öderler ve orta kulak iltihabı yaşayan bir çocuk büyük bir zaman dilimini antibiyotik kullanarak geçirmeye başlar. Çünkü iyileşmez. Tekrarlayan enfeksiyonlara dönüşür. Sinüzit zaten iyileşmez diye kabul edilir. Oysa bütün bunların aslında bir sinüs temizliğiyle, bu sinüs temizliği için kullanılan malzemenin içerisinde özel bir böyle eliksir gibi böyle güçlü temizleyici, yüksek fenolik bileşikli bir sıvıyla temizlediğinizde ve bunu da ısrar ve devam ettiğinizde sonuç alırsınız. Sinüs temizliğinde mükemmel bir e, fayda sağlanır. Hmm. Sinüs temizlenmeden orta kulak iltihabını tedavi edemezsiniz. Bu yüzden dıştan yaptığımız o iltihap kurutucular ya da ağızdan aldığımız antibiyotiklerin geçici etkileri sonra tekrar eder.
Hepsi geçici.
Sinüzitler tekrar eder, otitler tekrar eder, mide bulantıları tekrar eder, karın ağrıları tekrar eder ve beraberinde de sürpriz olarak gelen astım olur. Astım da başlar ve siz buna astım dersiniz. Halbuki bu astım değildir.
Yani aslında öyle bir şey söylediniz ki burun tıkanıklığından dolayı insanlar o kadar çok derde muzdarip olabilirler ki alt üstü bir burun tıkanıklığı, bir sinüs hareketi. Buna bir çözüm üretilse birçok hastalığın da devası aslında kendiliğinden bulunmuş olacak.
Yani bir sistem tıkanmamalı. Bir sistem akışkan kalmalı. Sinüsün tıkanıklığı sistemi tıkıyor üstadım. Bir çocuğu burnu tıkalı uyuduğunu gören bir anne mutlaka uyandırmalı.
Çok ilginç.
Bu uyandırmalı.
Ne yapmalı uyandırıp?
Gerekirse çocuk küçükse ağlatmalı, ağlatabilirsiniz. Çünkü ağlamadan açılmaz o. Hadi gel oğlum burnunu temizleyeyim desem dinlemez. Ama ağladı mı temizler. Ağlayan çocuğun sinüsleri burnundan temizlenir.
Bu burun temizliğiyle ilgili şey kullanıyorlar. Bir su e, buradan sıkıp e, bu doğru bir hamle midir?
Multisinüs. Tabii ki, tabii ki. Ben her gün neredeyse
Çünkü derler ki daha e, işte gerilere götürmeye sebep işte beyne enfeksiyonların.
hayır canım benim. Ha, eğer yüksek fenolik bileşik içeren bir sıvıysa gittiği her yeri temizler.
Yüksek fenolik bileşikli bir sıvıysa her yeri temizler gidiyor.
Bu temizlik noktasında bir öneriniz var mı? Tam bu noktada sorayım.
Tamam mı? İşte ben eliksir kullanıyorum burada. Güçlü eliksir kullanıyorum.
Eliksir.
E, deniz tuzu kullananlar var ama deniz tuzlarını çok güvenli bulmuyorum. Kaya tuzlarını tercih etmek gerekiyor. Kaya tuzuyla eliksiri bütünleştirmek de benim e, kendi yaklaşımım, kendi tercihim ama şart mı? Değil. Başka türlü seçeneklerde kullanılabilir yani.
Hocam bu anlattıklarımızın hepsi bu kitapta var mı bu arada?
Tabii tabii.
Yani ben kitabı bir kere daha göstereyim arkadaşlar. Şöyle. E, bu kitabı mutlaka edinin. E, bu kitabın size çok faydası olacak. Bakın e, bu arada size ulaşmak isteyenler hocam nasıl ulaşabilirler? Onun da bilgisini verelim. E,
Doktor Fit YouTube kanalım, Doktor Fit Instagram hesabım, Doktor Fit Akademi web sitemiz var.
hı.
Oradan ulaşabilirler.
Sizin bu temizleme noktasında eğitimleriniz, çalışmalarınız var mıdır?
Benim bu temizlemeyle ilgili özel bir çabam var, özel bir ilgim var. Çünkü insanların hastalıkları ne olursa olsun, ister yani diyabet, ister obezite, ister tansiyon, ister M S, ister Parkinson, ne olursa olsun hastalıklar bir atık gerçeğiyle oluşur. Ben de diyorum ki atıkları temizlenmemiş bir bedeninde şifa kanallarını açamazsınız. Şifa yolculuğunu başlatamazsınız. Semptomlara destek olabilirsiniz. Ağrıyı giderebilirsiniz, tansiyonu düşürebilirsiniz, şekeri yönetebilirsiniz gibi görünürsünüz. Ancak bu ancak belli bir zamana kadar size yardımcı olur. Sonra yine daha fazlasına, daha fazla ilaca, daha fazla desteğe ihtiyaçınız var. Oysa temizlenmiş bir bedenin kendi hücre rezervlerini yenileme, kendi hücre rezervlerini re- rejenerasyon dediğimiz şansını, yani yenileme şansını elde edebilir. Bu da e, beraberinde daha dinçlik, daha bir enerji, daha bir e, yani özellikle de e, yaşamla ilgili bolca zenginliği keşfedebilmesini önemsiyorum. Hayattan keyif alabilmek, neşe duyabilmek, hayatın başarılarına odaklanabilme şansını yeniden elde etmek gibi baktığımdan dolayı çok özel buluyorum. Herkesin yedi adımda kırk yıllık bedeninin temizliğine birazcık olsun zaman ayırmaya, biraz olsun ücret ayırmaya, Çinlilerin yaptığı gibi yılda on iki ay çalışırlar ama bir ayını sağlıklarını harcarlar. on iki ay çalışırız, bir ayını sağlığımı harcarım, bedenimi harcarım derler. Bu onun hakkı. Benim çalışmamın eğer ki bugün imkanı varsa bu bedenin sağlığıyla mümkün olmaktadır.
Hı hı.
Ben on iki yılın bir ayını bu bedenime hizmet etmeliyim. Yaklaşımını anlamalı ve benimsemeliyiz.
Bu kitapla birlikte şunu net olarak gördüm ki arkadaşlar, yaşlanma geri döndürülebilir. Evet, yanlış duymadınız. İnsan on yaş, on beş yaş, hani o e, güzellik merkezlerinde bakımlar yapılıyor. İnsanlar bir anda on on beş yaş gençleşiyor ama orada bir fiziki durum söz konusu. Burada ise bir iç temizliği, organ temizliğinden bahsediyorum size. Gençleşmenin yolu ağızdan başlıyor, midede ve bağırsakta Bütünlük kazanıyor.
Şimdi Emrah'cığım, orada karaciğer temizliği diye bir faz var. Bir adımımız karaciğeri temizlemek. Şimdi bize gelen bir hastayı hayal edin. Karaciğerleri ikinci dereceden, üçüncü dereceden yağlanmış. Mükemmel bir temizlik sonrası iki ay sonra bu hastanız ikinci derece, üçüncü dereceden yağdan sıfırıncı derecede yağsız bir karaciğere dönüşmüş mü? Dönüşmüş. Bunun adı nedir? Adam kırk yıldaki kirliliği bak nötrledi. Temizlenebiliyor.
Karaciğer en önemli bence sıkıntılarımızdan birisi ülkemizde. Sigara kullananlar, yeme bozukluğu, işte onu bunu yememiz vesaire direkt karaciğere yansıyor. E karaciğerden kaynaklı da bir sürü rahatsızlığımız var. Yani bu e, günlük yaşamdaki aktivitelerimize de yansıyor, enerjimize yansıyor. Bunu özellikle soruyorum. Gelen kişi, size gelen kişi iki ay gibi ortalama bir zaman diliminde karaciğerini tertemiz hale getirip hayata daha heyecanlı, daha enerjik, daha mutlu bakabiliyor diyebilir miyiz?
Ben bunu iki ay, üç ay, beş ay demiyorum Emrah.
Ortalama.
Emrah niye demiyorum? Demiyorum çünkü demem beni strese sokar. Ben bu stresi kabul etmiyorum. Ben karaciğerin nasıl temizleneceğini öğretmekle görevliyim. Kişinin bunu ne düzeyde uygulayacağı, ne kadar doğru uygulayacağı, ne kadar e, anlayacağını ve ben mesela bir diyorum ki deve dikeni kullanacaksın. Adam bir deve dikeni buluyor, zehirleyici bir deve dikeni buluyor.
Hı hı.
Yani son derece e, etkisiz bir deve dikeni buluyor. Ben bu kişinin kullandığı deve dikeniyle sonuç almayacağını bilemem ki. Yani bana danışsa onun doğru olanının nerede olduğunu söyleyebilirdim. Ama e, kişiden kişiye değişir, aldığı ürüne göre değişir. Bir de yaşam stresi belirleyicidir. Yani ben onun yaşam stresini bilemem ki. Ona sana iki ayda bu garanti veriyorum demem. Böyle bir strese yaşamaya kimsenin bana yükleme hakkı yok. Benim doğru olanı düzgünce anlatmak gibi bir görevim var. Bu görevimi düzgünce icra ederim. Ama bu bilgiyi alır adam iki ayda sonuç alır, adam alır altı ayda sonuç alır, adam alır altı yılda sonuç alır. Ama sonuç alır. Hiç önemli değil. Kirlenmemeyi öğrenmesi bir sonuçtur. Mükemmel bir şeydir. Yani benim nihai bir doğru var ve bunu keşfedin diyorum. Kaç ay sonra? Bilemem. Sen onun e, neye bağlı, bir sürü değişkene bağlı olduğunu bile bile bunu söyleyemezsin. Gerek de yok. Ama bu doğru. Doğru olan bu. Buradaki hatalarını gör ve yapma. Şu beden havuzunu kirletme. Beden sarayına yazık etme. Bu felsefeyi anladın mı? Mükemmelsin. İyi, doğru yoldasın. Sonucu bekle.
Evet.
Benim bir tane hastam vardı. Hastanemizde çalışan muhasebecimiz. Bir gittiğimde baktım ki gerçekten çok böyle bariz halsizlik vardı yüzünde. Abi dedim, sana ben bir tavsiyede bulunabilir miyim dedim. Buyur dedi. Dedim sen akşam yatmadan önce azıcık bir yoğurda zerdeçal, zencefil, karabiber, pul biber koy ve keten tohumu bir gece önceden suya koy. Onu da karıştır ye dedim. Yazdı. Aradan dört beş ay geçmemişti. Tekrar bir çayını gitme. Bana ne dedi biliyor musun? Hocam dedi, sizin verdiğiniz o kür dedi, adamın dedi, hepatit B'sini tedavi mi eder dedi.
Aa.
Ben yok dedim. Ama beni etti. Ne oldu dedim. Ben dedi beş yıldan fazladır dedi. Bu oradaki enfeksiyon hastalıkları uzmanı hocamızın ismini söyledi. Hocamız bizi takip ediyor dedi. Benim aktif hepatit B'min tahlillerini de gösterdi. Görüyor musun dedi ne kadar yükseklerde. Bak dedi ilk kez dedi düştü dedi. Ve bayağı bir düştü dedi. Negatif olmamış ama bayağı bir düştü dedi. Çok umutlandırdı bizi dedi. Bana dedi ya ne oldu dedi sende. Bu oldu dedim yani ben bunu yaptım dedim.
Hayatındaki tek değişiklik o.
Tek değişiklik bu dedi. Ya dedim bak bir de tıbbi beslemeyi de öğrenebilseydin, canlı beslemeyi öğrenebilseydin neler olurdu? İşte ben bu hasta bu sonucu aldı. Herkese sen de bu sonucu alırsın diyebilir miyim? Diyemem. Niye diyemem? O kişi demevi dediğimiz bir mizaçlı bir kişiydi. Yani kanı çok bir adamdı. İri yarıydı. Ona yoğurt iyi gider. Ama aynı şeyi zayıf, cılız bir adam yapsa ne olur? O sonucu alamaz. Aksine daha da halsizleşir. Yorgunlaşır. Bakın aynı doğru gibi görünen şey ama buna doğru ona değil.
Modern tıbbın da en büyük hatası bu değil mi hocam? Herkese aynı tedavi.
İlacı her aynı ilacı verir. Evet.
Evet.
Burada o işte İbn Sina'nın mizaçları tanımlamasını çok değerli buluyorum. Çok önemsiyorum bunu. Emreciğim bu yüzden o tarih verme olayını geçiyorum yani.
Arkadaşlar yedi adımda kırk yıllık beden temizliği ve e, kitabı yazan da birçoğunuzun tanıdığı Doktor Fit olarak tanıdığınız Doktor Eyüp Yılmaz. Kendisine hem YouTube'da hem Instagram hesaplarında, sosyal medyada ulaşabilirsiniz. Yine kendisine ulaştırmak istediğiniz sorularınız varsa yorum kısmında da yazın lütfen. Hocam e, bizzat olmasa da çalışma arkadaşlarımız o sorulara cevap vereceklerdir diye düşünüyorum.
Bir sonraki programda cevaplarız.
Biz hocamla sık sık programlar yapacağız. Hatta Instagram'da da bir canlı yayın yapalım hocam sizinle.
Yapalım.
En kısa sürede günü tarihi belirleyelim. Instagram'da canlı canlı bir program yapalım. Soru cevap yapalım.
Yapalım.
Bence e, çok daha e, en azından e, İnsanların sonuç alması, verim alması adına çok daha iyi olacağını düşünüyorum. İhtiyaç da var. Soru çok. Ee, soruyu cevaplayacak adam da az. Sizin gibileri bir araya getirmek, bulmak zor hocam. Buraya getirmek zor.
Şükürler olsun. Geliyoruz.
Bulmuşken de biz sorularımızın cevabını alalım. Değerli arkadaşlar, hocamıza çok teşekkür ediyoruz. Ee, videomuzu izlediniz. Yorumlarınızı bekliyoruz. Aynı zamanda sorularınızı da dediğim gibi yorum kısmında yazıp e, ulaştırabilirsiniz. Hocam bir şekilde e, hocamın arkadaşlarımız, çalışanları e, o sorulara cevap verecekler. Teşekkür ediyoruz. İzlediniz. Abone olmayı unutmayın. Bizi takip etmeyi unutmayın. Diğer videolarımıza da göz atmayı unutmayın. Instagram'da da bekliyoruz sizi arkadaşlar. Emrah İriç Instagram hesabında ve Doktor Fit Instagram hesabında sizleri bekliyor olacağız. Instagram'da hocamla bir canlı yayın yapacağız. Soru cevap yapacağız. O yayını YouTube'da da canlı olarak yayınlayabiliriz. Onu da şimdiden sizlerle paylaşmış olalım. Hocam teşekkür ediyorum tekrardan.
Ben de teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Allah'a emanet olun arkadaşlar. Görüşmek üzere.